Yanımda tatlı bir kadın girişimci var. Hemen kendisini tanımak istiyorum ve sizlere tanıtmak istiyorum efendim. Merhabalar, hoş geldiniz. Sizleri tanımak isteriz.
Merhabalar, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Ben Meltem Çakmak. Bu sektörde bir yılımı daha yeni doldurdum. Birinci yılım bitti, yani ikinci yılıma geçiş yaptım. Tunik pantolonlarımız, ikili takımlarımız, etekli takımlarımız, gömleklerimiz, kot pantolonlarımız, eteklerimiz, yani elbiselerimiz açık veya kapalı bütün bayanlara hitap ediyoruz.
Her kesime hitabınız var diyoruz.
Aynen.
İzleyicilerimize bir mesajınız var mıdır?
Şıklık ve zarafet isteyen, bekleyen hanımları butiğimize bekliyorum.
Röportajımızı sonlandırıyoruz ve sizlere çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim bizler bugün Bursa Yıldırım'daydık. Çok değerli bir kadın girişimciyle tanıştık. Meltem Hanım'la tanıştık. Teşekkürlerimizi sunalım. Bir sonraki çekimimizde görüşmek dileğiyle diyelim.